Selamlar, hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizinle birlikte yeni bir ücretsiz oyunla birlikteyiz. Bu oyunumuzun ne olduğuna dair gram fikrim yok ama bir dakika, kulaklık arıza verdi küçük bir. Ee, evet, kulaklıkta sıkıntı çıktı. Kulaklık değiştirmem lazım. Çok affedersiniz. Siz izleyin. Ben kulaklığı değiştiriyorum bir taraftan. Zaten bir saniye yine. Tamamdır. Böyle daha iyi. Ha, başladı mı? Ha, başlamış. Ulan ben de şey bekliyorum ki. Başlayalım. Hey Barry. Why hello the bell in just in time? This sheep today, huh? Oh, little one. I haven't bar breakfast. Ne dediğini anlamadım dayı ama hadi görüşürüz. Follow the beams light. Ee, ışıkları takip et. Şeyleri al. Tamam. Kapıyı aç. Evet. Kafasına... Ana! <laughs> Dur lan, üst üste biniyor mu? He. Tamam, keçi topluyoruz. Bir dakika. Bilgisayar dondu. Ha. Çobanlık Simulator iki bin yirmi üç. Bu kadar basit. Geç lan yerine. N- nasıl bırakacağım? Lan keçi attı. <laughs> Sağ tıkla keçi atıyor. Bunu alacağım ben. Bana ne, ben bunu alacağım. Gel buraya. Buradan oraya atar mıyım lan? O oha! Hadi. Hop! Basket! <laughs> Keçi atmaca. Ay keçi diyorum. Koyun atmaca. Hadi bakayım. <laughs> Oradan mı atacağım? O ne? Hidden pets. Bu ne şimdi? Buradan mı atmam lazım? Dur bakayım. Hop! Bırak koçum. Bu kadar. Girdi mi içeri? Yok, dışarıda kaldı. Bir dakika. Şey, metal use ne? Ne yapmam lazım? Ee, bekle şimdi şurada bir çık bakayım Berk. Left click, left sağ mıydı sol muydu? İyi. Onu ben yaptım hocam. İstemeden bir şey buldum ama. Q R A R. Wait, Rescue pet. Place ship pet teleport to home. Unlock new R S explore. Buraya T mi?
T bir dakika. T nerede? T'ye basılı tutuyorum. Press to place into stack. R single sheep mi? Dur şimdi ben koyunları alıp buraya mı götüreceğim? E niye oraya götürdüm o zaman? Ne saçma şey bu ya. Gel buraya. Git buradan. Git lan. <laughs> Koyun. Gel buraya. Ağaca bak. Şu ağaca uç. Hadi bakayım. Karşı tarafı gördüm. Çok büyük bir yermiş bu. Baksana hocam şuna. Buraya pat. Sen niye buradasın lan? Ben seni buraya atmadım. Gel buraya. Sen de gel. Aha dur. Oho. <laughs> Üst üste stekliyoruz. Hadi bakayım. T. Üç tane. Ağzına vurdum. Ben bu boku <laughs> zaten yapmıştım. Ya. Anam ne oluyor? Dur bismillah. Çan mı? Find turn staff. Tamam. Aç bakayım kral. Ha, çan için topluyoruz. Vay anasını bak. Bölüm tasarımları olarak yani mekan tasarımını çok beğendim. Aa, save şeyi de güzel. Şunu al. Hop. Uçma skill'i var mı? Birazcık garip, evet. İstediğim şeyi biliyorum. Heh, şimdi hocam. Okey. Pick up. Gel buraya. Hadi gidiyoruz. Nedir bu? Bir dakika, düşündüğüm şey mi? <laughs> Ay. Merhaba hocam. Bu oyunu sevdim. Çok garip bir teması var. A a a. Tamam anladım. Hop. Hop. Koş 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 koş. Demek ki o yüzden wind şeyiymiş burasının adı. Rüzgar bir bokuydu da adını unutmuşum. Ee, şimdi üç tane koyunu nereden bulayım ben şimdi sana kral? Burayı zıplayabilir misin? Yok, burayı zıplayamazsın. Sol alttaki ne bokuma yarıyor bilmiyorum ama sağ tarafta gideceğim. üç tane şey yaparsam buradan kapıyı açıyorum. Güzel. Hop. Hop. Şimdi birincisi senin burada, sen burada ne bakıyorsun? Heh. İkincisi seni şöyle at kral.
Güzel. Gel bakalım. Gidiyoruz. Kardeşlerini bulacağız. Zıplayamıyorum. Niye? Heh. Evet, kafamda koyun var. Zıplayabiliyorum. Sorun yok. Ana. Tam gördüm diğerinde. Gel buraya. Diğeri nerede? Dur. Aşağı atla Berk. Hop, tamamdır. Heh. Al şunları. Bir tane kaldı. O bir taneyi nasıl getireceğim ben buraya? Şu aşağıda bir tane var. Onu mu getireceğim yoksa? Onu nasıl getireceğim? Hmm. Düşündürücü. Güzel. Her zamanki gibi mükemmel zekamızı kullandık. Her zamanki gibi geri zekalıyız. <laughs> Hop. Hayır, hayır. Ben bir keçiyim. Ben bir keçiyim. Hop, hadi bakayım. Biraz space'e erken basmak lazım çünkü zıplamıyor. Heh. Hadi bakalım. Hı. Şimdi asıl soru şu. Senin burada ne işin var ha? Göt. Ne bakıyorsun sen burada? Hadi bakalım. Hayır, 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 hayır. Ne dedim ben de bilmiyorum, anlamadım. Susun. Karıştırmayın orayı. Eh. Şimdi kral al bakayım. Tamam, güzel. Minecraft sesi değil miydi lan bu? Ana. Keçi sunağı. Baylar bayanlar, hepiniz Keçi Şov'a hoş geldiniz. Üç renk keçiyi de getirirseniz eğer, beyaz keçilerden ne olacağını ben de bilmiyorum. Attım öyle. Dur, E diyor. Dur şimdi move derken, ha, hareket edersem çıkarım, anladım, tamam. Şimdi kral sen ne haltıma yarıyorsun?
Ha, buraya mı? Bir dene bakayım. Burası sanırsam. Tamam, anladım. Bu burada. Dur, yeşil neredeydi? Yeşile bakmadık. Dur. Yeşile bak. Berk, yeşile bak. Yeşil üçüncüde, mavi de ikincide. Ama mavi yerinde yeşil var. Tamam. Bunların yerleri ters. Sen ikincideydin. Sana da me. Evet, bu sesi orijinal çıkartabiliyorum. Neden? Sorgu, sorgulamayın ya. Siz <laughs> siz beğenin bir alttan çak beğeni çak. Ay tipe bak. Sen niye bu kadar tatlısın? Evet, keçi tatlı. Keçi diyorum, koyun. Her ne boksa işte anla be. Tamam, üç, iki, bir. Tamam, üç, iki, bir. Yanlış mı koydum? Bakıyorum. Ke tamam tamam tamam. Ortaya da ben de mi ben mi geçeceğim? Ne oldu anlamadım ki. Bakayım. Seni tekrar al. Koy bakayım. Heh. Sen şimdi oturdun. Ortaya da ben geliyorum. E hocam tamam işte, daha ne? Hop. Kral bak şimdi. Beyaz keçi buraya, tamam. Yeşil keçi buraya, tamam. Mavi keçi buraya, tamam. Ne yapmam lazım ekstra? Bir şey mi görmüyorum? Dur bir dakika Berk. Bu ne? Orasını niye gösteriyor? Hmm. Bak şimdi tamam. Yeşil keçi burada, tamam. Dur, yeşil keçi ikiye al bir. Bir dakika. Gel buraya koçum. Seni bir ikiye alalım. Seni bir bire alalım. Bir şey olacak. Yok, üçe alalım seni, pardon. Bir halt değişti mi? Hayır. Gene aynı. Bir dakika lan. Üç işte kral işte, daha ne? Tamam, aynısı. Tamam, daha ne yapmam lazım anlamadım ki. Mavi burada. Tamam.
Bir dakika diyeceğim. Şimdi buna ışık vurdu. Diğerlerine ışık vurmadı. Işığı yakalayacağım. Dur. Bu mu? Evet bak. Diğerlerine ışığı vurdurmadık. Mavi ikide miydi üçte miydi lan? ikideydi. Yeşile, yeşile ben o ışığı nasıl vurduracağımı düşünüyorum ve aklıma bir şey geldi. Bu kadar. <laughs> Oğlum ben bu oyunu sevdim. Bu oyun çok saçma ama çok güzel. Ben de diyorum niye çalışmıyor kral, sen bunun ışığını yakmadın ki. Bak kapı geldi. Heh, nedir bu şimdi? Ne bu? Ne bu? Bu asırlardır saklanan ee, bir bok. Anlamadım. Ha şey. Tamam anladım anladım. Bu. Yani rüzgarda süzülme mi? Bu mu kral? Ha double jump. Oh double jump ama jump değil, double jump. Aynen Berk. Hop. Götümüzde nitro var. Daha çok koyun. <laughs> Daha çok koyun, daha çok koyun. Bana da bir duble koyun. Zıplayamadım. Bırak şu koyunu. Koyun koyuna gitmeyelim şimdi. <laughs> Evet bu videoda çok fazla ve çok saçma koyun esprileri olacak. Hop. O ne? Air gust ne? Ne bu? Osurmam mı lazım? Bir dakika birini bırak. Fırlat bakayım. Bir şey olmadı. Ne yapmam lazım? Press to... Hadi canım. Üçte ne var? Hocam ben bildiğin şeyim. Avatarım. Avatar çoban. Vay anasını. Oğlum videoya bir isim koymayı düşünüyorum. Her üç saniyede bir yeni bir özellik geldiği için de ooo bir bok oldu. Kafası yeni geldi usta. Dur şimdi şunları koy. Hop. Hop. Geri dur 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 kral gel sen. Hop. Hop. Al bakayım. Hadi görüşürüz. Sen gel kral. Sen de bir bokumuz olacak. yüzde doksan eminim. Sen şuraya gel.
Sen burada dur. Bekle. Anladım. Hadi görüşürüz. Gitti deme lan. Oh shit, yanlış yaptık. Ana. Süzülerek indim lan. Bu ne? Kral şimdi bir dakika dur bir. Benim oraya gitmem lazım. Koşma skill'i var mı? Yoksa şeydeki gibi mi? Yok. Seni alıp ne yapmam lazım? Düşün Berk. Hmm. Aklıma gelen tek şey şu. Başka da bir şey gelmedi. Hop, tamamdır, düzgün gelmiş. Hoppala, güzel, mükemmel. Hop hop. Hocam bu oyun çok güzel. Ben bunun videosunu çekiyorum. Devam edeceğiz yani. Hayır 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 hayır. Neyse. Bu bölümlük bu kadar diyelim. Kaç dakikalık olmuş video? Bilmiyorum. Bakacağım. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmeyi, like, yorum atmayı unutmayın diyeceğim. Ama çok affedersiniz, cidden bakmam lazım. Video settings. Tamamdır. Back. Ee... <clears throat> Hah, oyun sesi. Birazcık kısacağım. Tamamdır, çok sağ olun. Hmm, bu kadardı. dokuz tane koyun kurtardık. Eğer bunun devamını istiyorsanız lütfen belirtin. Devam edeceğiz. Etmeyeceğiz değil. Hadi hadi vederçiyi.